Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir önceki videoda dediğim gibi yedi çarpı yedim geldi. Meilong yedi çarpı yedi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Burada yapım kağıdı var. Ben zaten yapımını biliyorum. Buna gerek yok. Arkadaşlar yedi çarpı yedi ee, burada logosu var beyaz kısmın ortasında. İyi dönüyor, manyetik. Meilong yedi çarpı yedi. Diğer küplerimi de göstereceğim. Mesela dört çarpı dört ile aynı büyüklükte. beş çarpı beş ile. Parçalarını bu kadar küçük beklemiyordum. İyi geldi. Yurt dışından. Bunu aldığım için videoya beş yüz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Burada diyeceksiniz ki bir çarpı bir var, iki çarpı iki var, üç çarpı üç var, dört çarpı dört var, beş çarpı beş var, altı çarpı altı yok. Onu da alacağım. Ama ne zaman bilmiyorum arkadaşlar. Bunları hemen koyuyorum. Arkadaşlar bunu bozdum az önce. Bir saate falan yetiştirebildim. Daha uzun da olabilir. Ellerim çok yoruldu. beş çarpı beşin mantığıyla yapmayı denedim. Oldu. Şöyle bir şekil yapayım. Evet arkadaşlar, en güzel şekli bu bence. Bir de şöyle bir şekil vardı.
Bu da iyi bir şekil. yedi çarpı yediye göre. beş çarpı beşte de oluyor. üç çarpı üçte de. Onları da göstereyim. Diğerlerinde iki kare oluyor böyle. Yani iyi küp. Beklediğimden iyi geldi. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videonun gelmesini istiyorsanız görüşürüz.